Küp kök x artı karekök x'in karesi fonksiyonunun türevinin nasıl alındığını göreceğiz bugün. Şimdi fonksiyonu aşağıya alalım. Küp kök x artı karekök x'in karesi. Şimdi normalde şöyle bir fonksiyonum var değil mi? Küp kök x artı karekök x. Bunun karesi alınmış. Normalde x karenin ben türevini alacak olsam ne yaparım? 2'yi başa alırım. Çarpı derim. X üzeri 2'den 1 çıkartırım. Çünkü niçin böyle yaparım? X üzeri n tipi fonksiyonların türevi böyle alınır çünkü. X üzeri n tipi fonksiyonların türevini aldığımda ne olur? N başa gelir çarpı x üzeri n eksi 1 deriz. Şimdi küp kök x artı karekök x olabilir bu. Hiç fark etmez. Burada da aynı şeyi yapacağım. Küp kök x artı karekök x. Üssümüz 2 değil mi? Bunun türevini alırken 2'yi başa getiriyoruz. 2 başa geldi. 2 çarpı küp kök x artı karekök x üzeri 2 üstten 1 çıkartıyorum. Ancak burada bırakamam. İç kısmın türevini de almam gerekecek. Yani küp kök x artı karekök x'in türevi ile bu verilen ifadeyi çarpacağım. O zaman benim son durumda 2 çarpı küp kök x artı karekök x çarpı küp kök x, küp kök x artı karekök x'in türevi. Bakın burada da küp kök x ve karekök x'in türevini alacaksınız ya. Şöyle yapmanız lazım. Küp kök x'in eğer ki kare türevini alacaksanız bunu x üzeri 1 bölü 3 olarak yazmanız gerekir. X üzeri 1 bölü 3 olarak yazdıktan sonra türevini alırken, çünkü ayrı ayrı türevleri alınacak bunların. Türevini alırken 1 bölü 3 başa çarpma olarak gelir. 1 bölü 3. Sonra çarpı deriz. X üzeri 1 bölü 3'ten 1 çıkartırız. Bu da bize ne verir? 1 bölü 3 x üzeri eksi 2 bölü 3 verir. O kısmın türevi bu. Şimdi kök x'in türevini nasıl alacağım? Kök x'i de x üzeri 1 bölü 2 olarak yazıyor. Sonrasında türevini alırken Ne yapacağım? 1 bölü 2'yi başa alacağım. Yani 1 bölü 2 gelecek. 1 bölü 2 çarpı x üzeri diyeceğim. 1 bölü 2'den 1 çıkartacağım. O da ne verir? 1 bölü 2 çarpı x üzeri eksi 1 bölü 2. O kısmın türevi de bu. O zaman benim ifadem şu anda ne oldu? Şunları aşağıya alalım. Şimdi bunun türevi 1 bölü 3 x üzeri eksi 2 bölü 3. Bunun türevi 1 bölü 2 x üzeri eksi 1 bölü 2. Yazalım. 2 çarpı küp kök x artı karekök x çarpı 1 bölü 3 x üzeri eksi 2 bölü 3 artı 1 bölü 2 x üzeri eksi 1 bölü 2. Burada bırakmayalım. Bunlar köklü olduğuna göre şu kısımları da köklü olarak yazacağım. Yukarıda 2 çarpı küp kök x artı karekök x var. Çarpı 1 bölü 3 küp kök x kare artı 1 bölü 2 karekök x. Evet. Türevimizin sonucu bu olur.